Annem ne zaman uyudu?
Çok oluyor. Kaç gecedir sabaha kadar oturuyordu. Bugün Aslı ile konuşunca rahatladı biraz.
Aslı nasılmış? İyi mi?
İyi, çok selam söyledi.
Aslı'ya bak be. Hepimizden hızlı çıktı.
Neriman'la senin düğününüzü beklerken.
Daha çok beklersiniz.
Şinasi. Neriman'la aranızda ne var?
Mesafe var abla. Çok uzun bir mesafe var. Ben koştukça aramız açılıyor.
Neriman da zor günler geçiriyor. Üstüne varma. Anlayışlı ol Şinasi. Toparlanması için ona biraz zaman ver.
Benim zamanım yok abla. Neriman'ı kaybediyorum.
Anlamıyorum ki nedir seni bu kadar telaşlandıran?
Macit Arcıoğlu.
Bakalım ben çok başarılı bir yönetici olunca o zaman ne diyeceksin? Herkes benden söz edecek.
Herkesin senden söz edeceği konusunda hiçbir zaman kuşkum olmadı zaten Pelin'ciğim.
Sen şimdi bana kötü bir şey mi söyledin? Hı? Ben bu dergileri alabilir miyim?
Olmaz.
Ay pinti şey seni. Çocukken de böyleydin. Bu benim dediğim başkasına vermezdin.
Ne demek oluyor bu?
Teknede görüşürüz Neriman. Yarın gece. Saat onda. Eğer geç kalırsan senin düştüğün yerden o da düşecek.
Tamam. Senin dergilerine kalmadım. İnternetten bulurum hepsini.
Ben o adamı arayamam abi.
Şahika bugüne kadar babasının sorumluluğunda yaşadı. Şimdi kiminle, nerede, kimin evinde olduğunu bilmek hakkıdır.
Bunun başka bir yolu yok mu?
Başka yolu yok Gülter. Şahika bu gece bizim misafirimiz olsun.
Misafir? Benim kızımın bu evdeki yeri misafirlikse ben kimim abi? Yıllardır bu evde Neriman'ın bakıcısı, senin de hizmetçin miydim?
Yazık.
Bana bunları sen söylettin abi.
Ben pencereyi açtım. Sen de nefsini boşalttın.
Çok güzelsin.
Hayırdır Pelin'cim? Artık kendi kendine de mi konuşmaya başladın?
Hayır canım. Bununla konuşuyorum. Macit bu harika bir şeymiş.
Pelin, lütfen onu aldığın yere bırakır mısın?
Bırakmam.
Pelin, sana onu aldığın yere bırak diyorum.
Tamam. Sana yalan söylemeyeceğim. Bu yüzüğü partiden önce aldığını biliyorum. Yani bana vereceğini düşünmüştüm. Ama tabii yeni tanıştığım biri bundan vazgeçmene neden olmuş belli ki.
Yanılıyorsun.
Tamam. Tamam o zaman ben daha fazla yanılmak istemiyorum. Sen söyle.
Pelin yeter. Gerçekten yeter.
Bu yüzük kimin için Macit? Hı? Mesela Neriman için olabilir mi?
Ne düşünüyorsun? Ne yapacaksın?
Ne mi düşünüyorum? Hayatımı nasıl mahvettiğimi düşünüyorum. Babama görünmeden şu eve girmeyi düşünüyorum Fahriye. Üf, tamam ya.
Daha bir defa gördüğüm birine bu kadar değer verebileceğimi nereden çıkartıyorsun Pelin ha? Neriman kim, ben kimim?
Macit özür dilerim. Ya, tamam ben biraz ileri gittim.
Çok ileri gittim Pelin.
Tamam. Al. Burada. Zamanı geldiğinde istediğine verirsin. Anlaştık mı? Macit lütfen özür dilerim diyorum. Ya sadece merak etmiştim.
Evleneceğim kadın için aldım doğru. O zamana kadar annem taksın istiyorum.
Gerçekten.
Uygun bir zaman bulup bir türlü anneme veremedim. Pelin. Pelin nereye?
Hala.
Sen kimsin?
Şahika.
Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok şaşırdım. Çok değerli olmalı bu.
Kesinlikle şahane.
Gerçekten güzelmiş. Sana da çok yakıştı.
Çok teşekkür ederim. Macit, nereden aklına geldi?
Babamla birlikte düşündük.
Aslında babam yakut bir kolye almayı planlıyormuş. Ama ne yazık ki kolye satılmış. Gerisini sen anlatsan baba.
Hiç üzülmeyince bence bu da gayet değerli.
Ya öyle. Öyle. Ee, çoktandır böyle özel, göz kamaştıran, görenin aklını uçuracak kadar değerli bir hediye almak istiyordum karım için.
Ben annemin taktığı bir yüzüğü gelecekte eşimin parmağında görmek istiyorum deyince o da kolye almaktan vazgeçti. Yüzük seçimini de bana bıraktı.
Aynen öyle. Seçimi oğluma bıraktım.
Çok teşekkür ederim Kerim. İkinize de çok teşekkür ederim. Bu gerçekten çok zarif bir düşünce olmuş. Bu yüzük ileride benden gelinime, gelinimden de...
Bak nasıl havaya girdi.
Macit, sen gerçek bir romantiksin. Sevdiğin ilk kadından, annenden, hayatındaki son kadına, eşine. Ama bence İnci teyze, siz o yüzüğe çok fazla alışmasanız iyi olur. Yani biliyorsunuz emanet o.
Bakalım bu şahane yüzük gelecekte kimin olacak? Merak konusu.
Kaç yaşındasın?
Boş ver. Büyüğüm senden.
Peki daha önce neredeydin? Yani nerede oturuyordun?
Şahika babasıyla oturuyordu. Ama artık bizimle oturacak. Değil mi kızım? Gitmeyeceksin bir yere.
Hala neden daha önce hiç bahsetmedin?
Aa, aşk olsun anne. Benden bahsetmedin mi hiç? Beni unuttun mu yoksa?
Unutur muyum? Ama unutmak başka, senden söz açmamak başka. Şahika, yavrum. Seni düşünmediğim bir tek günüm olmadı. Ama böyle dile getirince insanın burasına bir şey oturuyor.
Katlanamıyorsun.
Nerimancığım, ben kıyafetlerimi asmak için seninkileri ittim biraz da. Sorun olmaz değil mi?
Yok, olmaz.